Kaz yumurtalarımızın döl kontrolünü yapıyoruz şimdi.
Bak burada damarlar var. Embriyo oluşmaya başlamış. Bu yumurta civcive dönüşecek.
Hı hı.
Bugün onuncu gün. Evet, bunda da embriyo görünüyor.
Tamam.
Bunda da embriyo burada.
Hı hı.
Yine embriyo var. Bunda da embriyo az belirgin olsa da mevcut. Şu an olmamış.
Biraz
Hiçbir oluşum yok. Yani döllenmemiş bir yumurta.
Hı hı.
Ayıracağız. Evet, bir tane daha dölsüz yumurta.
Tüh.
Farkı da hemen gösterelim. Bu embriyo,
Embriyolu.
bu embriyosuz.
Hı hı. Yumurtaların üzerindeki birler ve sıfırlar ne?
Yönünü belirlemek için koyduğum bir işaret bu yalnızca.
Hı hı.
Bu şekilde bir çevirme işlemi var makinenin. Kaz yumurtalar için bu çevirme yetmiyor. Günde bir kere veyahut iki kere bu şekilde yumurtaları çeviriyoruz.
Hı hı.
Yani o işaretleri koymasak yön belirleyemeyiz. Karışır, hep aynı yönde kalır. Aynı yönde kalması embriyonik ölümlere yol açar. Tavuk için bunu yapmaya gerek yok. Tavuklar için bu makinenin otomatik çevirme sistemi yeterli oluyor.
Evet.
Kuluçkada önemli olan üç faktör vardır. Isı, nem ve çevirme. Bu kazlarda birkaç faktör daha ortaya çıkarıyor. Tavuk yumurtasını koyduğumuz zaman makine otomatik nemlendirmeyi, ısıyı ve çevirmeyi otomatik yapıyor.
Evet.
Biz sadece döl kontrolü yapıp başka da hiçbir işlem yapmıyoruz. Dölsüz yumurtaları ayırıp civcivin çıkımını bekliyoruz. Ama kaz yumurtalarında bir soğutma, ek çevirme ve ıslatma. Çünkü kazlar gurk yatarken kalktıklarında kendi alt tüylerini ıslatırlar.
Hı hı.
Ondan sonra gidip kuluçkaya tekrar yatarlar yumurtaların üstüne. Biz de doğayı taklit açısından bu şekilde suluyoruz.
Aynı etkiyi. Hı hı. Bu kadar nem yapıyor mu?
Evet. Her gün bu kadar suluyoruz. Soğutuyoruz. Sonra tekrar makineye koyuyoruz.
Soğutma derken?
İşte bekliyor şu an makinenin dışında.
Bekleme. Hı. Ha, ne kadar bekleyecek?
Yani kaz kaç dakika kalkıp geziyor, yemek yiyor, suyunu içiyor, tüylerini ıslatıyor, temizliyor vesaire.
Yemek yiyor. Hı hı.
Yani yarım saat ama biz on dakika, on beş dakika bizim için yeterli oluyor.
Yarım saat.